İkincisi, e, kısırlık nedenlerine bakarsak eğer, eskiden yüzde yirmi beş erkek, yüzde yirmi beş kadın, yüzde yirmi beş erkek kadında, yüzde yirmi beş de sebebi bilinmeyen kısırlık oluyordu. Şu anda e, erkek e, nedenli kısırlık miktarı artmaya başladı. yüzde yirmi beşten yüzde kırklara doğru erkek sebebiyle artmaya başladı. Hatta şöyle söyleyebilirim. E, bundan on sene, bundan yirmi sene önceki spermiogram dediğimiz bizim sperm testlerindeki e, parametreler Dünya Sağlık Örgütü tarafından düşürülmeye başlandı. Sağlıklı spermin e, parametreleri düşürmeye başlandı. Yani e, sperm konsantrasyonu yirmi milyondan on beş milyona çekildi. Normal ol-, olan parametreler, referanslar, işte konsantrasyon daha düşük çekildi. Şimdi orada şöyle bir şey var. Şimdi son otuz kırk yıldır erkeklerdeki üretkenlik ve sperm parametrelerinde ciddi bir azalma var. E, sanayileşmeyle beraber, e, doğallıktan çıkmakla beraber e, vücuttaki sperm parametrelerinde ciddi bir azalma var. Bu da bize son on beş yirmi senede e, erkek nedenli e, kısırlık sebeplerinin artmasına sebebiyet verdi.
Yani yüzde yirmi beşten yüzde kırklara çıktı dediniz değil mi?
Evet, yüzde yirmi beşten yüzde kırklara doğru çıktı.
Ciddi bir rakam.
Ciddi bir rakam gerçekten. Şey, o erkek oranı, erkekteki oranlar.
Erkekteki, hı, erkek oranındaki.
Onu da en çok e, şuna bağlıyorlar, e, erkek kısırlığının artışındaki. Şimdi sanayileşmeyle beraber elektromanyetik ortamlar artıyor. E, şehir hayatında egzoz gazından tutun da işte e, yiyecekler en önemli kriterlerden birisi. E, hastanın çalıştığı yer önemli bir kriter. İşte kullandığı ilaçlar, şampuanlar, kozmetikler, kozmetiklerin içerisindeki fitalatlar, e, el sabunları, e, böyle gidiyor. Yiyeceklerin içerisindeki koruyucu maddeler e, şey, e, sperm kalitesini ciddi derecede bozuyor. Cep telefonu, cep telefonunu ön cepte kullanmak bile sperm kalitesini arttırdığını gösteren, pet şişeden su içmenin bile sperm kalitesini bozduğunu gösteren çalışmalar var yani.
Ya aslında hayatımızdaki her şey.
Yani bunlar hani belki ufak çalışmalar ama var yani. Bir sürü çalışma var bu konuda. Ee, yani siz şimdi evde kullandığınız iki yüz üç yüz çeşit e, temizlik ve kozmetik ürünlerini sayarsanız iki yüz üç yüz çeşit madde var evinizde aslında. Yani buzdolabındaki yiyecekleri açarsanız, bakarsanız, şampuanın içerisindeki maddelere bakarsanız, işte temizlik ürünlerinin içerisindeki bakarsanız, yani yüzlerce ürünü biz eve ister istemez sokuyoruz.
Evet.
Zaten sırf evimize oradan giriyor. Evden dışarı çıktığınız anda egzoz dumanı, stresle beraber boğuşmaya başlıyorsunuz. İş yerine geliyorsunuz, printer'dan çıkan gaz bile etkileyebiliyor.
Kirli hava, atmosfer. Evet.
Printer'lardan çıkan gaz bile etkileyebiliyor. Ee, zaten şöyle de bir şey var. Vitamin eksikliği de çok e, görülüyor. B on iki vitamin eksikliği, D vitamini eksikliği, bunların hep, hepsi ister istemez e, sperm kalitesini bozuyor. Sperm D N A bozukluğu diye bir olay var spermde. Sperm e, ister istemez e, bu dış etkenlerden çok etkileniyor. Radikal oksijen e, dedikleri vücuttaki radikal oksijen e, parçacıkları arttıkça spermdeki D N A e, hasarı meydana gelmeye başlıyor ve D N A hasarı meydana gelen sperm kendini yok ediyor.
E, ve o yüzden e, erkeklerdeki şey de etkileniyor. Bayağı e, üretkenlik etkilenmeye başlıyor. E, genel anlamda bu şekilde kısırlık meydana geliyor genel anlamda. Ama tabii yani kısırlığın genetik sebepleri var. İşte kromozom anomalileri var. Anatomik bozukluklar var. E, işte sperm yollarının kapalı olması var. E, birçok sebep var tabii de. E, yani son dönemdeki artışlarla ilgili konuşmak istersek yani genel anlamda bunlar.
Genel anlamda bu.
Genel anlamda bunlar, evet.
Ee, sağlıksız beslenme, tükettiğimiz gıdalar, kozmetikler, kullandığımız deterjanlar, içtiğimiz pet şişedeki su bile dediniz.
Hı hı. Hı hı. Evet, çünkü şöyle bir şey var. Şu anda hani dünyada neredeyse kirlenmemiş su kaynağı yok. Ee, ve su kaynaklarının içerisinde baktıkları zaman hepsinde mikro, nano düzeyde plastik partikülleri var. Yani hepsi, şimdi bunlar denize karışıyor. Plastik partikülleri parçalanıyor. Ama nano, milimetrik boyda, nano boyda gene etrafta dağılmaya devam ediyor. Yani sonuçta bunlar da bizim yediğimiz içtiğimiz zaman bünyemize karışıyor. Ve şey de var tabii işin gerçeği. Şimdi mesela biz birçok kozmetikte olsun, yiyecekte olsun koruyucu maddeler diyorlar ki mesela bundan on sene önce kullanmışız. İşte o zamanlar kanser yapıyormuş deyip son dönemde mesela biz şeylerden kaldırıyoruz. Onu koruyucu maddelerden kaldırdığımız bir sürü ürün var. Kozmetikte de böyle bu tür ürünler var.
Evet.
Şimdi aynı şekilde vakti zamanında sigara reklamında doktorlar da oynamış bundan elli sene önce, altmış sene önce. O zamanlar da çok zararlı bir şey olarak gözükmüyormuş. Ama şu anda hani zararlı olduğunu herkes kabul ediyor. Kimse aksini iddia etmiyor. Bizim de hayatımızda aslında böyle bir sürü şey var ister istemez.
Evet, ne yazık ki.
Yani onları da hani ortadan kaldıramıyorsunuz. Şimdi kimseye cep telefonunu ön, ön, ön cebinde taşıma diyemezsiniz yani. Herkes kullanıyor bir şekilde. Yani ne yapılabilir peki? Ee, ne yapılabilir? Bir kere hasta yediği besinleri daha doğal, işlenmemiş, sebze ağırlıklı e, tercih ederse her zaman çok daha iyi olur. İşte sebze ağırlıklı beslerse ve şekerli içeceklerden uzak durmak, e, kavrulmuş kuru yemişlerden uzak durmak, şekerli yiyecek içecekler de arttırıyor mesela şeyi, e, koladır, e, şeydir.
Sebze ağırlıklı beslenme.
Bunlar da arttırıyor. E, testosteron düşürüyor yani. Testosteron düşüren şeylerden uzak kalması gerekiyor. E, bazı hastalar geliyor mesela, biz hormon testlerini yaptığımız zaman östrojen oranının bayağı yüksek olduğunu görüyorsun. Testosteron oranının bayağı düşük olduğunu görüyorsun. Mesela D vitaminin oranının bayağı düşük olduğunu görüyorsun. B on ikinin bayağı düşük olduğunu görüyorsun. Bizim bakabildiğimiz B on iki ile D vitamini zaten. Hani D vitamini neden önemli derseniz, D vitamini aslında sadece kemikler için önemli değil. D vitamini aslında bir hormon gibi. Bütün hücrelerde D vitamini var. B, B on iki vitamini vücudun bölünmesini, tekrar çoğalmasını sağlayan hücrelerdeki en önemli vitaminlerden birisi. Ee, şey konusuna geliyor bu sefer. Nasıl beslenelim konusuna geliyor bu sefer. Nasıl beslenmemiz gerektiğinde hastaya mesela D vitaminini biz diyor nerede var? Şey de var, balık da var. İşte ben balık yiyorum diyor. Ay, haftada bir gün balık yiyorum. Ama güneş görmüyor hasta.
Yani sadece beslenmeyle balık yemekle de olmuyor.
Şimdi mesela beslenmeyle balık yemeyle de olmuyor ama gerçekten Türk toplumunda mesela D vitamini çok eksik. Ben ister istemez artık cidden bütün hastalara D vitamini vermeye başladım. Çünkü bakıyorum e, referans değerlerine, referans değerlerinin altında ki artık yani referans değerlerinin birazcık daha üstünde olmasını istiyorlar. Onun dışında B on iki vitamini ette var mesela. Ama hayvan B on iki vitamini almıyor ki etinde B on iki vitamini olsun. Öyle de bir sıkıntı var yani. Hayvan zaten suni yemle beslenmiş. Ondan sonra suni yemde gübreyle yapılmış zaten.
Ne kadar sağlıklı olabilir o et zaten?
E, tabii yani o döngü içerisinde hayvan zaten doğayla buluşmamış hiçbir zaman. E, ve şimdi zaten hayvanlara da sürekli antibiyotik yükleniyor. E, mesela tavuklara da yükleniyor. Bir şey de büyükbaş hayvanlar da yükleniyor ister istemez. E, o hayvandan aldığınız et de çok kaliteli olmuyor ister istemez. Yani ondan da beslenmek zor oluyor.
Yani o et e, sağlık için yediğimizi düşünüyoruz ama aslında ne kadar faydalanabiliyoruz ki?
Yani e, çok zor.
Ne kadar sağlıklı yediğimiz şey?
Ya aslında çok sağlıklı değil açıkçası. Şimdi zaten etin vejetaryenler de şey kıyaslıyor. Etle bitkiler arasındaki farkı kıyaslıyor da yediğiniz etin zaten kalitesi düşük aslında. E, o yüzden de vücudun aldığı besin de az. Biz çünkü biz beslenirken aslında hücreleri beslemek için, hücrelerimizi beslemek için e, beslenmemiz gerekiyor ama biz midemizi doldurmak için besliyoruz. Şimdi makarna yiyorsunuz, mantı yiyorsunuz, ekmek yiyorsunuz, işte e, ya da bu tür ürünler sadece mideyi dolduruyor. Ama hücrelerin hepsi aç kalıyor ister istemez. E, o yüzden hastalarda kilo artışı meydana geliyor. E, hormonlarda bozulmalar meydana geliyor. İşte kısırlıklar meydana gelmeye başlıyor. Bu süreç bu şekilde devam ediyor.
Yani siz kısır e, tanısı konan bir hastaya beslenmeye dikkat edin dediğiniz zaman bile aslında e, yine riskler karşımıza çıkabiliyor. Yani ne kadar sağlıklı ürünler tüketiyoruz.
Çıkıyor. Tabii.
Zaten kısırlığın bir sebebi de beslenmeyle, hani yediğimiz e, zararlı gıdalardan oluyor dedik.
Tabii. Tabii.
Ne besleneceğiz, ne yiyeceğiz sorusu tekrardan karşımıza çıkıyor bu durumda.
Evet. Tekrardan gündeme geliyor aynen. Yani hastalar o konuda biraz sıkışmış vaziyette ister istemez.
Evet. Evet.
Hastalar da bize soruyor ne yapsak ne etsek falan diye.
Evet, zor bir süreç.
E, zor.
Zaten kendi başlı başına zaten kısırlık psikolojik anlamda, manevi anlamda çok zorlu bir süreç.
Tabii. Tabii. Çevre baskısı çok oluyor hastalara.
Evet.
Yani hastalarda şöyle bir sıkıntı da görüyorum ben mesela. Hastanın spermi hiç yok, sıfır.